Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kar yağdı. İyi yağdı hem de. Dizimizde dayanıyor. Rabbim bereketi verdi. Ebem gelin damını küreye geldi. Küreye be sen ne diye kurun ama.
Ya ben şuralar açtım da şurada kırayım diye dur.
Hasta hasta ayağım tutmaz.
Neden?
Ben geleceğim işte ağırlar gördüm.
Dur var. Ama bu senin ayakların da dolu.
Vallahi doldu ya.
Dursun çizmelerini la değiştirsen. Ya paşadan yakınlar.
Ne?
Ya paşadan yakınlar ya şu Yusuf'unlar değiştirir. Getirivereyim.
Değiştireyim.
Dur getirivereyim geleyim aşağı.
Aşağıdan ben alayım.
Ha oradalar.
Hani?
Daha da.
Şunlar mı?
He. İkisi de orada da.
Ne bileyim.
Paşadan yakınlar niye bir hani ulan o çocuk onlarla adam aslında.
Şurada çok kar varmış ya.
Ne şu Yusuf da öyle şey var.
Ölçtünüz mü karı?
Hoşuma gitti. Ben ölçtüm de 40 santim oldu.
40 santimden fazladır ya.
Ben ölçtüm de 40 santim değil de ben de sağ olsun ölçeyim.
Kaç numara bunlar?
Onlar 45 herhalde.
Bayağı büyümüş.
Şu Yusuf'unlar bilmem onlar da.
Şunları alayım ben.
Ne?
Allah düştü o da. Ört.
Düştüm artık.
Maşallah arkadaşlar iyi yağmış ya. Akşam değiyordum buraya ben, değil mi?
Ne?
Akşam değiyordum, iyi yağıyor diye.
Ha.
İyi yağacak diye. Hala devam ediyor.
Akşam gece falan gördüm.
Ağırlar gördük.
İyi.
Dedem ne yapıyor? Maşallah arkadaşlar tam 47-48 santim, yarım metre diyelim artık ona. Tam şöyle eğilmiş ama dur bakayım. Gözümüzle ölçelim. Dedemin metrelerinden, eski metrelerinden. Şöyle bakın. Dikiyoruz. Allah Allah. Bunu ters mi yaptık ya? Bir yanda ha şu tarafıyla bak. 47 48 o arada bak. Maşallah yağıyor ya köye. Yusuf'la dam kırıyoruz. Eski usulü. Kimsenin damı yok. Tek dedemgilin var. Burayı çatıladırlarsa evin önü kapanacak, bir yeri göremeyecekler. Salla Yusuf bakayım. Bir yandan yağıyor. Bir yandan küreyeceğiz. Ağır kar, hakiki kar. Lapa lapa yağıyor. Metremizi koyalım. Başlayalım.
Şunu kalktırayım. Yusuf. Sen olmazsa biraz dur. Ver onu sen bana. Plastik azayım. Sen biraz dur da ben atayım. Şurayı bir sallayalım, kameraya koyalım arkadaşlar. Gel şunu tut Yusuf sen. Kamerayı. Azıcık şu elini çek de kameraya gelmez. Yumuş kalmış arkadaşlar maşallah. Geçen sene böyle yağmadı.
Bu sene iyi yani maşallah.
Yusuf. Dedemin damını şey yapalım. Damın ile kürünecek. Şurayı çek Yusuf bak kara. Kar görmeyen arkadaşlar gelsin bize. 47-48 santim 47-48 yarım metre gayrı da. Tabi geçmezse.
Ne?
Şuraya atalım. Bu takta kürek arkadaşlar. Sen röbe içeri geç. Yusuf geç arka. Geç geç.
Ya şimdi ıslanıyor eller, onun eller donmuş. Sana da var mı?
Kimi?
Eldiven.
Islak mı Yusuf'un eldiveni?
Tutuyor.
Yok verme bana ya.
Şu tarafı hayır koyun şimdi yeter mi?
Bahçeye ata.
Yeter mi çatısına var mı?
Dibine az yani şöyle.
Hı.
Şöyle yapalım.
Böyle kuruğumuzun biri yok ya. Sizde falan var mı acaba?
Bizde kürek yok ya.
Yusuf abim.
Ha nerede koydu geldi kim aldı Allah bilir.
Yusuf mu?
Hı hı.
Büyük Yusuf.
Hı. Geçen sene.
He.
Ben değil. Ya sen şuraya otur, burayla uğraşma.
Şundan bir sıra yapışıyor ama.
He. Hani şunlar tek tek ellerin doğmuş senin.
Benimki sıcak ya. Vallahi benimki sıcak. Eldivenler şey olsaydı ben sıcak yapardım.
Sen şurayı sürürken çelen ucuna var ne?
Nereye?
Şu bacağın arkası.
Sallanıyor mu?
Oraya yıkılacak. Ben de küreğim.
Ne? Sen bir geç yavaş.
Yürü ya.
Yo ya. Ben şimdi burayı hallederim.
Maşallah.
Sen kırısını.
O zaman ben çay hazırlayayım içelim oldu mu?
Çay mı?
Hı.
Çay koy ya.
İşte çay hazırlayayım diyorum.
Tamam.
Maşallah bayağı yağdı. Geçen sene çok az yağdı ya.
Bayağı zor bitecek kız bura.
He.
Ne?
Bayağı yormuş oldu.
Bayağı var.
Yok la.
Çok çok değil mi?
Hem de sımsıkı.
Hakiki var. Köpek yer değil. Öncelerden 3-5 kişi olurduk. Kürürlermiş arkadaşlar, herkesin çatıları yokken. Eskiler bilir, köyde yaşayanlar. Çatılar olmayanlar hep kürürdü. Şimdi plastik kürek var, tahta kürekler kırılıveriyor. Dedem gibi çoğu tahta. İnce tahtalardan olurdu. Şimdi bunlar da iyi. Eskilerden bir şey hatırlatalım bakalım sizlere bu.
Bak hele lan.
Hey!
Kumpir mi kızar ben tarhanamı kavuruyor.
Allah değil mi? Çayla yeriz ya, fark etmez.
İşte kumpir mi kızar bence.
Hangisi kolayına giderse?
Hangisi kolaysa. Tarhana aslanık var mı da? Zoba yakın pratı ver ya.
Ama o güzel.
Geç var.
Öyle kızar değil. Biz o temizleyelim bir şey yapmaz.
He.
Sen kamerayı bir yere koyup yardım edeyim mi?
Yeriz bakayım. Karı görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağı uçurum. Herkesin önceden damı varmış. Şimdi herkes çatıladı. Dedemgilin var. Başka kimsenin yok. Ama güzel oluyor bura. Önceden evmiş. Aşağı ev. Üstü damıydı. Ev öteye yapmış dedim. Bura evin önü kapanacak çünkü bura. Güneş girmeyecek eve. O yüzden dam hem yazın da iyi oluyor. Oturup çıkıp çay içmesi. Her şekilde 10 numara.
İşte kürüyeceksin, yuvacaksın. Geçen yuvu verdim. Yağdım yuvulur. Eski adamlar iyi bilir. Anlatmaya gerek yok ona. Yuvarlar, kürürler. Akmasın diye aşağı eve. Dur Yusuf onu şey yapma bakayım. Şuraya kameraya koyan şu bacanın üstüne. Kürüyelim, bizim bir saatlik işimiz var burada tam.
Bundan çok kayıyor tahtadan ya.
Ne?
Tahtadan çok kayıyor.
Sen fazla yaklaşma Yusuf çelenin başına. Düşen.
Tahtadan çok kaymasın tahta. İyi.
Sen yorulduysan geç.
Yok.
Ne? Şapka değil.
Oo. Ah. Ahır. Ahır. Ahır kar ya.
Yaklaşma Yusuf oraya, öte git.
Çelen başına yaklaşma Yusuf, getiriver.
Arkadan atsın, arkadan. Şuralara at arkayı. Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi olsun.
Bu işte bu kadar arkadaşlar. Tamam oldu. Bayağı iş yaptık ama. Buyur dede. Tamam. Az. Tamam dede. Azıcık salacak arkadaşlar kar. Bir de yoğu vereyim. Toprak sıkışsın altında. Bayağı uğraştırıyor ya. Bu kar kürüme aparat olacak aslında. Kalktığında gidecek. Kar. Çatıların karı belli. Gözüküyor. Şuralara salladık işte, her yere salladık karı. Boşalttık. Hadi bir çay içelim. Yine başlayalım. Yuvu verelim. Yuvmak kolay. Hürrem de arkadaşlar kızartma yapmış kahvaltılık. Gayrı eve gideceğiz. Çayımızı içeceğiz. Dam da yuvalım. Güneş çıktı dede biraz.
Ha, suların tam damın yuma zamanı geldi oğlum.
Az. He, az.
Oğlum bunu açın oğlum.
Tamam dedi.
Cenab-ı Allah kulluğun eline bırakmadı oğlum. Oğlum böyle bir kaşık suda boğuyor oğlum.
Tabi dedi.
Ha, Allah rahmetini bolca verdi.
Tabi.
Hadi su. <laughs>
Haydi su gel bakalım.
Cenab-ı Allah muhafaza Allah bilal Allah yanallah Allah kısmet etsin. Orası diye yapmasın oğlum.
Amin.
Altında şey var, üç ekmek var şey. Angınlarda.
Dedemin
Ne öyle denge bizim benim oğlum.
ha, kepekli ekmek gerek.
Deden işte burada.
Haydi oğlum bismillahirrahmanirrahim.
İki tanesini zaten deden dedi sabahına. Bir yanına hemen o karısı.
He.
<laughs>
Dağların görüntüsü arkadaşlar, manzara süper. Dedemgilin evinde evden. Yine yavaşça kar başlıyor. Bakın kar eridi, şimdi yuvacağız buraya. Karşı ormanlık, yeşil, manzara güzel, her şey görükür. Tepeler dumanlı. Şurada su gözüne doğru. Tam işte tamam arkadaşlar. Yuvak şu. <laughs> Sonra çekerim. Çekemedim şimdi. Yağacak çünkü. Gövürlüyor arka taraftan, yayla tarafından. Hatta yavaşça başladı yine. Ey Allah'ım ver. Karşılarda böyle. Oluktan da sular akıyor. Bakın sıkıştı şimdi, toprak var ya. Yolduk sıkıştı. Sıkışın sır aşağı eve akmayacak su. Domuzlar momuzlar iner artık şimdiden sonra. Öncelerde iniyorlar çünkü dağda yiyecek bulamadıklarını karşılarda dolanıyorlar çünkü şöyle. Köyün içine doğru geliyorlardı öncelerden. Çok kar yağdı mı? Şimdi gelmeleri lazım herhalde artık. Yukarılarda bulamazlarsa yine bayağı yağacak gibi. Karın kalınlığına bakın. Yumuşak ortalık. Kar kayıyor saçlarda. Maşallah güzel oldu. Sular gözlenir artık. Rabbim iyi verdi ya. Geçen sene böyle kar yağmadıydı hiç. Bu vakitlerden hiç yoktu. Güneşi de ortalık. Hadi eve gidelim bari. Hayvanların yemini verelim. Bayağı yaptı arkadaşlar deminden beri kar. 60-70'i buldu herhalde. Deminden beri yağıyor. Ahırda biz de mallar yemledik. Önde ağırlarla çekemedim ama karanlık. Davarlar da alışkın olmadan ahırlarda.
Şşt, ana. Alaş. Rum. Karabaş. İyi var arkadaşlar. Ağır. Şurada inekler var. İçeride hep davar var. Buraya yeni yer yaptık. Hadi oğlum. Ah. Hadi oğlum. Hadi. Gel. Siz de tatildesiniz, biz de. Biz yine çalışıyoruz arkadaşlar. Tatil yok da. Bunlar da karda sevinçleniyor. Şurada inekler var. İnekleri buraya aldık. Açalım bakayım. Bu sene yaptık burayı. Şuradan bokunu atıyoruz arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Önceden ahırdan çıkarıyorduk. Şimdi içeriden buradan atı veriyoruz. Bunlar da samanlı yiyorlar. Eşeğin biri burada. Biri de, ikisi de aşağıda bir spa var. Eşek de var bizde bayağı ya. Bakın buranın penceresini aç veriyoruz. Buradan atıyoruz. Bu inek boku var, ağır oldu ne var ya. Çok eziyetli ama şimdi kolaylaştı. Maşallah gene başladı. Sabaha 1 metre yapacak herhalde. Tatilde misiniz? Öbür koca köpek ötüde bağlı ama. Diş şey nerede? Yuvasında bağlı bunlar. Saldım da kıyasın diye. Öbürküsü yuvasına bağlı şurada. Yollar mollar kapalı arkadaşlar. Ceylanlar gidip geliyor. Şu an geldi. Telefonlar çekmiyor. Şeyden buradaki demin dolanıyordu. Karabaş burada yatıyor. Oğlum kalk bakayım. Yedin mi yalını? Gel oğlum bak. Gel. Gel. Kalk haydi. Gel. Gel gel. Şşt. Hırlama. Ne hırlıyorsun? Arkadaşın o senin.
Kızına kaçıyor arkadaşlar bu var. Bağladım onu. Kalk bakayım şöyle bir kalk. Gel gel. Gel bakayım. Gel kalk oğlum. Kalk. Maşallah gel bakayım. Şimdi ben size daha ayarlayıp vereyim. Yiyin bakayım siz de. Ne hırlaşırsınız? Derdiniz ne? Tombul, tombul. Gel. Gel sen de gel buraya. Gel. Gel buraya gel. İnşallah kara bak be. Bayağı da var gitmez arkadaşlar bunlar. Güneş ola da sıcak gidi. Eriye. Yoksa da var. Bayağı bir duracak ağırda artık. Bakalım kaç gündür artık. Bir hafta mıdır, 5 gün müdür belki daha çok yakacak. Baksanıza. Saçlardan yarılıyor. Hava serin olduğu için eriyor, akıyor. Şura kaymaz mı kimsine sak? Kaymıyor. Yerlerinden kar çok da yapıştı kaldı. Çok kar var yerde. Davarın geçtiği yer fayans gibi kaldı. Baksanıza daha küreğin boyunda aşağıda karlar. Evet arkadaşlar. Malları da ayarladım. Samanlarını yemini yediler. Oğlak kısmı bura. Bayağı içerilerde bayağı var, karanlık çekmeyeceksin hani. Her yanda bir. Dışarıda kar da açıldı yavaşça. Ayaza çekiyor artık. Ayazlayacak. Ama yine mi başlamış? Yine başlamış kar. Demin açıldıydı. Lan. Dur oğlum bay. Haydi bakayım arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Bugün hayvanlarla çekemedik. Yarın çekeceğiz gayrı. Kar gene yavaşça başlıyor. Bugün ilk gün olur hayvanlarla bize eziyet oldu. Ahırda yem saman vermek. Haydi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Maşallah ne görüntüsü var ama ya. Karınla.